Feel just like a rock star. I've been pop.
Herkese merhaba. Ee, yine stüdyodayım. Şimdi düğmeler kaplamadan geldi. Tüm cam düğmelerimiz ve e, küllü kısımları falan yenilendi kaplamayla birlikte. Şimdi kontak sprey ile bu düğmelerin iç taraflarını temizleyip düğmeleri tekrar toplayacağım. Şu e, şoför tarafı cam düğmesi, işte çocuk kilidi, dört tane camı kontrol eden switchler, sağ sol ayna ayarları ve e, elektronik olarak aynaları açma kapatma var. Bunu kontrol ediyor. Bunun anakartı da burada. Bunları ayırmıştım. Şu şekilde e, kaplamaya verdim ben. Ayrı ayrı verdim yani bunu evde sakladım, bunu gönderdim. Orada başına bir şey gelmesin diye. Şimdi bunu tekrar açalım. Şimdi böyle bir anakart var. Üzerinde bir yumuşak silikon materyal var. Altta da kontrol ünitesi. Bu buradaki iletkenler aşağıdaki ünitedeki şeylere basarak e, iletişim sağlıyor. Bu iletkenlere basan da zaten bizim düğme setimiz. E, şimdi bunları temizleyelim. Sonuç olarak o iki bin model bir araba. Biraz tozlanmış olabilirler. Bunu e, yağsız kontak sprey kullanabiliriz. E, bu zaten bu iş için üretilmiş bir şey. Buraya zarar vermeden temizler. Özellikle şu silikon kısmını temizlememizde de fayda olacak. Pek güzel kokan bir şey değil açıkçası. Ama önemli olan işimizi görmesi. Temizledi büyük oranda. Şunu da bir ufaktan silelim. Tozunu alsın ki temassızlık vesaire yapmasın. Bir on on beş sene daha temiz temiz çalışsın. Amacımız bu. Şimdi bunları temizledikten sonra switchleri birleştirebiliriz. Bunların dört tane bağlantı noktası var. Şurada da oturan küçük noktaları var. Şöyle dik şekilde yerleştirelim. Bir bakalım altta switchlenmesi gereken bir şey var mı? Yok.
Şu dört köşeden parmağınızı bastırırsanız düzenli bir şekilde oturur buna. Ve oturdu. Şu küçük noktaların da oturduğuna emin olun. Şimdi hepsini tek tek taktık, düğmeleri falan. Şu küllük vesaire kısımları biraz biraz çizikti, onlar falan hepsi boyandı. Güzel temizlendi, kaplandı yani. Soft kaplama. Düğme bayağı kötü durumdaydı. Şu an sıfır ayarında. Güzelce kaplandı vesaire derken bu düğme restorasyonu işleri de tamam. Ee, şimdi kapı içi, yani kapı döşemesinin iç tarafının yalıtımı kaldı. Ee, şimdi videonun devamında onu yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş önümüzdeki hafta sonunda kapıları tamamen toplamış olurum. Onun da videosu gelir. Hadi kapı işlerine geçelim. Şimdi Yusuf geldi yardıma. Ee, bunları kestik şimdi. Şu normalde kapı kartonu bu şekilde ya. Böyle boş karton. Yani bu iyi bir karton hatta, kalın falan. Normal arabada bundan çok daha ince olur. Hani yalıtım anlamında zayıf olur normal arabada. Bu bir tık daha kalın ama sökmüşken daha iyi hale getirmek gibi bir opsiyon var tabi. Şimdi şunları buna göre kestik, bura etrafına göre. Yani şu boşluklardan maket bıçağıyla gittiğinizde onun şeklini alıyor zaten. Bayağı ince ve keskin maket bıçağı kullanırsanız kolay oluyor. Şu üçüncü boşluğa da şu şekilde. Dur, ters koyduk. Yok, düz dur. Heh, şöyle. Bu şekilde kalıbını çıkardık. Şimdi bunları bununla yapıştıracağız. Bu ne? Patex'in universal kontak yapıştırıcısı. O uzun ömürlü bir yapıştırıcı. İçinde çok fazla kimyasal da yok. O yüzden kartonu bozmaz. Hani o yüzden bunu kullanıyorum. Birkaç sefer daha kullandım bu işte. O yüzden eminim yani sorun olmayacağından. Bir parçayı birlikte yapıştıralım. Sür abi buna güzelce. Dur şunu istersen şey yap. Aç şöyle.
Havaya gelmesin.
Aynen. Dur. Altına koyalım. Şöyle hafif bolca birazcık çok cimri davranmadan sürmek lazım. Sağa sola bulaşmasında sorun olmaz. Zaten zararsız bir yapıştırıcı. Çok çok dikkat yapmanıza gerek yok. Bol miktarda sür abi oraya. Tamam. Fazlasını al.
Şimdi ortadan dışa doğru bastırarak yapınca o fazlalıkları dışa doğru gelecek. O sayede kenarları da iyice yapışmış olacak. Al biraz daha. Böyle el işi dersi gibi.
Şu köşe kaldı.
Aynen, köşeye de yaparsan yapıştırmaya hazırız. Normalde altını silin derdim ama sildim önceki videodan hatırlarsınız. Buralar tertemiz. Yoksa yapışmaz, tozlu falan olursa. Yani yapışır da daha sağlam olması için silmek lazım. Ver reis. Yapıştırdıktan sonra da gerekirse fazlalıkları kesebilirsiniz. Şimdi bunun üzerine baskı yapmak lazım bir süre. Bir miktar kuruyana kadar. Şuraya birazcık verirsen. Şuraya birazcık. Tamam. Yalnız bunun formülünü geliştirmişler. Bayağı hızlı tutuyor. Eskiden bayağı bir beklemen gerekiyordu. Bastır abi, azıcık kuruyana kadar tutalım. Koy onu. Aslında içeride var. Bir sonrakinde onu getireyim. Rulo gibi bir şey olursa daha sağlıklı olur.
Doğru olmadı.
Şunu mu?
Hı.
Şurayı diyorum. Tamam.
Köşeler zaten sıkıntı, ortada sıkıntı olmuyor da.
Bu da şey ya. Böyle C şeklinde katlanmış ya ondan.
Hmm.
Yani bir ısı tabancası olsa ya da rulo çok kolay olur.
Tamam dedim, oturdu.
Aynen. yüzde doksan oturdu. Şöyle ısıtabilirsiniz yüzeyi. Yukarıdaki sürtünme aşağıya ısı olarak geçiyor. Anında yapışır. Burası çıkmaz bir daha.
Bu parça tamam. Şimdi sıra bunu yapıştırmakta. Aynı şekilde bunu da yapıştıracağız. Bunu da yapıştıracağız. Dört kapı bitince arkalarını gösteririz size. Bu kapının işlemi tamam. Diğer kapıya geçeceğiz. Bu diğer arka kapı. Bu yaptığımız. Şimdi mesela burada bir ses oluşuyor değil mi? Hoparlör ses veriyor. Onun kapı içinde dağılması bizim için aslında kayıp. E, direkt kabine gitmesi gerekiyor. Kapı içine dağılıyor. Onu engellemek amacıyla da şöyle duvar oluşturuyorsunuz buraya. Aslında şuraya da koyabiliriz bir tane ama vida var. Aslında vidadan geçer o. Ben buraya bir tane koyayım şimdi. Ee, burada bir duvar oluşturuyorsunuz yalıtım süngerinden, akustik süngerden ve kapı içinde de böyle bir e, ekstra yalıtım olduğu zaman sesin daha çoğu kabin içine gidiyor. O sayede daha verimli bir ses sistemi elde etmiş oluyorsunuz. Yani olan şeyi değiştirmeden daha iyi kullanmak. Hani telefonun arkasına şöyle elinizi koyduğunuz zaman böyle yankı yapar yani daha iyi çıkar ses. Onun gibi bir şey. Hani sesi dağıtmadan direkt hedefine gönderiyorsunuz. Mesela buradaki sesle buradaki ses şu an çok farklı. Mesela böyle bir etkisi oldu. Ee, şimdi bunu kaldıralım. Buna başlayalım. Malzeme yeteri kadar var, fazlasıyla hatta. Ya bu çok pahalı bir malzeme değil de. Ya zaten yalıtım işinde malzemeden çok işçilik önemli. Malzemeler çok ciddi paralar tutmuyor. İşçilik biraz zor. Bu bitti. Bunu kaldıralım, buna geçelim.
Şuraya kadar devam ediyor.
Ya maket sağlam böyle yeni olursa çok daha kolaylaşıyor iş.
Güzel oluyor.
Yani aslında biz bunun setini on bir liraya aldık maketin ama orada yetmiş seksen liralık maketler vardı. Şu an neden insanların o paraları verdiğini anlıyorum. Demek ki o olsa bir direkt laps diye.
Biz niye bunu tek parça yapmıyoruz?
Valla bunu öyle bir zorlayayım dedim. De zor olacak yani. Yapmayayım mı?
Tüm kapıyı mı?
He.
Yapabilirsen yap. Ben ora boş kalacak.
Aynen, neyse parçalayalım. Şimdi kapının bir self'i tamam. Diğer kapılar da tamam. Bunu yani ilk topladığımız kapı bu olacak. Şöyle bakın, bu hareketini falan engellemeyecek şekilde bir selfledik. Bayağı çiçek gibi oldu. Toplayalım bakalım. Şimdi bunun yalıtımı da tamam. Bunun yalıtımı da tamam. Artık birleştirme aşamasına geldik. Aslında onlara da direkt bulunabilir de.
Şunlara mı?
Sonraki aşama.
Hallederiz. Bunun kutubu var mı sağ solda?
Yoktur.
Taktığımız yanıyorsa yanıyor işte, yandı.
O iş tamam. Soket nerenin?
Soket oradan girecek.
Şuradan mı?
Dur. Yok burada.
Bir tane daha var.
Acele etme. O da şuradan çıkacak normal.
Şuradan mı?
Aynen. Bu elektriksel anlamda çok zor değil yani ön kapı. Hiçbiri zor değil de.
Hop dur. Tamam.
Kilit pilini geçiriyoruz. Şuraya oturtacağız. Karşılığına oturacak. Sakin sakin yapmakta fayda var. Aynen. Aslında kapı kolay yani sökmesi takması aslında. Hani Astra H'larda falan bir sürü şey var, sekman var, zor sökülüyor. Ha ben Astra dışında pek sökmediğim için. Nasıl kapı kolay değil mi?
Bayağı kolay görünüyor. İki tane yerde oturttuk, oldu bitti.
Şurayı kontrol etmek lazım. Tam oturdu mu? Oturdu.
Tuttum ben orayı bayağı. Tık etti. Alman malı sesi geldi tık diye.
Oturmuş. Sıkıntı yok. Şu vida yerlerine bakıyoruz, karşılıklarına. Oturmuş mu diye. Gayet oturmuş görünüyor.
Onları da getireyim.
Toplayabiliriz. Şimdi vidaları ver reis. Böyle kapı söküp takınca beyin ameliyatı yapmış tribine giren dayılardan olmaya gerek yok. Çok da zor değil yani. Mantıklı. Hiç bilmeyen adama kolay değil ama az bir şey böyle eliniz iyiyse çok da süper yeteneğe gerek yok yani. Buraya bir pul atacağım mecburen. Pulu büyük seçtim yanlışlıkla.
Buldun mu?
Tamam, sıkıntı yok.
Şurada var.
Sıkıntı yok. Birkaç tane vida var zaten. Onları da takınca tamamız. Şimdi vidaların standart mı şeyleri? Siyahlar standart değil mi?
Bilmiyorum, sen sökmüşsün.
Standart görünüyor ya.
Griler standart.
Şunlar şuraların herhalde, yan tarafların yok.
Ver bana grileri takayım ben.
Ha, siyahlar da standart.
Bir tane Tony'de var bunun.
Ha?
Tony'de var bir tane.
Sen de gelir misin?
Var mı demiyor ki hiç.
Getirmedi mi?
Ha şu. İşte asıl sıkıntı şurada başlıyor. Şu karşıya bir tane vida gidecek.
Buraya oturttum da.
Nasıl gidecek?
Bunun altında da mı vida var? Evet.
En büyük sıkıntı burada işte. Bilmiyorum nasıl yapacağız o işi. Kanki.
İnce yanak kanki.
O kadar korkuyorum ki gençler şunu takarken. Gevremiş olmasın diye. <laughs>
Abi gevremiş.
Tabii siz bu esprileri anlamıyorsunuz. Saçma geliyor ama. Bebeğim ya, bir aydır açılmıyordu. <laughs>
Aynalara bak.
Aynen. Bebeğim ya.
Çalışıyor.
Hiçbir sıkıntı yok, tertemiz. Takabilirim. Allah'a şükür. En büyük derdimiz buydu. Yani şu bir bozulsa. O güzel oldu lan. Baksana şuna.
Çiçek.
Ya var ya arkadaş.
Sizin yönetici Kayseri galiba Serhat.
Buradan yöneticiye selam. Neden bu ışık
on saniye yanıyor.
dokuz nokta yedi saniye yeniyor? Ne olur?
Bir oturmadı sanki. Evet.
Böyle bir ipnelik bir
Böyle bir faşoluk vardır.
<laughs> şey nerede? Twitter.
Şeyde, kapı kolunda.
Şuraya attım mı bir de? Atmadım değil mi?
Atmadım daha.
Bunun sağ sol var mı? Var. Kendi zaten seçiyormuş, iyi. Ben olmuşum kanki.
Onu düşürseydin kapıyı sökecektik biliyorsun değil mi?
He?
Onu düşürseydin kapıyı sökmemiz gerekecekti.
Şunun içine düş.
Ha.
İşte bu yüzden, işte bu yüzden General Motors ürünleri kullanıyoruz arkadaşlar.
Adamlar yapmış Opel.
Her türlü gerizekalılığı da yapsak bir daha bize kapıyı söktürmüyor.
Bu küçük tapular ne lan acaba?
Sıkıntı yok. Ne oldu?
Tam oturmuyor gibi geldi.
Ha, şöyle yapacağım.
O iş tamam. Çak.
Alttaki vidaları sıktın.
Çak, sıktım hepsini. Boşta vidamız yok. Kapak oturdu. Her şey yerli yerinde. Of. Fena. Fena. Kapat. Kapat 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 kapat. Uf, sese bak. Tok kapı sesi kanki. Bu yüzden Golf alıyorum. Çünkü ikisi de yalıtım. <laughs> İyi oldu ya. Hadi bakalım. Bu kapı tamam. Of, kapı, kapı var ya şu an üç yüz elli kilo falan.
Zaten ağırdı.
Zaten ağırdı hakikaten.
Ve bu ses, o köpürtmesi.
Yani İsveç şeyi gibi.
Tankı.
Tankı gibi. Tamam, o iş tamam. İçime sindi. Üç kapıyı da toplayalım. Arabayı bitirelim. En son topluca bir çekeriz şöyle temizliklerini falan dışarıda aydınlık bir yerde. Biz herhalde bir iki güne falan toplarız hepsini. Bakalım. Haydi görüşürüz.